Hindistan'ın en eski ve kutsal şehri olan Varanasi, Ganj Nehri'nin kıyısında kurulmuştur. Burası sadece Hindular için değil, birçok farklı inançtan insan için de derin bir anlam taşır. Efsaneye göre Varanasi'yi bizzat Tanrı Shiva'nın kurduğu söylenir ve burası yaşam arasında bir köprü olarak görülür. Varanasi, Hindu inancına göre ruhun yeniden doğum döngüsünden kurtulabileceği bir yer. İşte bu yüzden binlerce insan yakın bir zamanda bu şehre gelir. Amaçları burada ve küllerinin kutsal Ganj Nehri'ne savrulmasıyla özgürlüğe ulaşmaktır. Şehirdeki Manikarnika ve Harishchandra Ghatları yakıldığı kutsal alanlardır. Bu alanlarda korkulacak bir şey değil, aksine ruhun özgürleşmesi için bir fırsattır. Ganj sadece Hindistan'da bir nehir değil, adeta yaşayan bir tanrıça olarak görülür. Hindular bu nehrin suyunun ruhani bir arındırıcı olduğuna inanır. Efsanelere göre Ganj'ın yeryüzüne inişi tanrıların insanların günahlarını affetmek istemesiyle başlamıştır. Bu yüzden her sabah binlerce insan kutsal kabul edilen bu nehirde yıkanır. Her ne kadar Ganj'ın kutsallığına olan inanç sarsılmaz bir şekilde devam etse de fiziksel olarak nehir oldukça kirlidir. İçine atılan külleri, çöpleri ve atık suları görmek, nehrin fiziksel durumuyla manevi anlamı arasındaki çelişkiyi gözler önüne seriyor. Ancak Hindular için bu suyun ruhani temizliği fiziksel kirliliğinin ötesindedir. İnsanlar onun arındırıcı gücüne inanarak her gün burada ritüellerini yerine getirirler.